Merhaba arkadaşlar, Kanatlı Hobi Fatsa kanalına hoş geldiniz. Köye geldik, hayvanlara bakalım dedik. Ee, gürkümüz düzgün yatmıyor. Pek umudum yok. Yani bir bakıyorum kalkmış, bir bakıyorum yatıyor. Ee, kaldıracaktım. Baktım yatıyor. Ama benim sesimi duyduğu anda kalkıyor hayvan. Pek umudum yok yani. Aynı işlemeleri tekrar yaptım. Ee, gürk de duruyor artık, çıkarsa düşük bir ihtimal çıkar. Şimdi arkadaşlar, e, bir iki yavruda, yani birkaç yavruda ayaklarda hafif pullanma gördüm. E, mantar başlangıcı olabilir. Şimdi onun için tedavi e, uyguladım. Şöyle size anlatayım. Tedaviyi çekemedim. Tek olduğum için. E, ne yaptım arkadaşlar? Nasıl bir tedavi uyguladım? Hemen söyleyeyim. Şimdi e, normal kovamızı suyla dolduruyoruz. Yarım kova. Bildiğimiz sabun. Hani Hacı Şakir. Normal banyo sabunuyla önce güzelce hayvanların ayaklarını yıkadım. Ondan sonra arkadaşlar bunda elma sirkesi var. Elma sirkesiyle kuru, kuru yıkadım ayağını, kuruladım. Sonra elma sirkesi sıktım. Ee, tekrar kuruladım bezle. Ardından şu kremi veterinerlerde satılıyor. Ee, Trikobor. Şu mantar kremini güzelce hayvanlara sürdüm. Şimdi bir kez yaptım bunu. Bugün iki oldu. Ee, bir kez uyguladım. Baktım. Birazdan gösteririm size. O şeyler tamamen kaybolmuş, pullanmalar. İşe yarıyor gibi. Tabii çok ağır durumlarda tedavi uzar. Ama benimki şöyle başlangıç gibi görünüyor. O yüzden ben de e, hemen sonuç verdi. dört gün kadar bu tedavi uygulayacağım arkadaşlar. Tekrar anlatıyorum kısaca. Önce sabunlu suyla ayakları yıkıyoruz. Çünkü pislik oluyor, ister istemez yapışıyor. Ardından kuruluyoruz. Elma sirkesi sıkıyoruz. Yine kuruluyoruz bezle. Ardından da bu kremi sürüyoruz. Güzelce her tarafa, parmak aralarına, e, ayağın her noktasına. Ballıyı da şöyle, buna da uyguladım arkadaşlar. Hepsine uyguladım. Maşallah oğluma. E, ballıyı da şöyle dışarı çıkardım biraz. Dışarıda dursun beş on dakika. Hava da serin. Pek dışarıda durmaya uygun değil. iki beş yüz oldu bu. Geçen kilosundan bahsetmiştim. Bunu da eşleyeceğim arkadaşlar. Ee, görmeden eşleyeceğim. Önemli olan benim için kan hattı. Beğendiğim bir kan. Bakalım. Eşleyeceğim feriğin yumurtaya gelmesini bekliyorum. Yine arkadaşlar hayvanlara Şöyle bir karışım hazırladım. Ne var bunda? Kırmızı pancar, soğan. Bir de şu beyaz beyaz gördükleriniz, küçük gördükleriniz de e, pirinç mermer. Mermer kırığı ama böyle pirinç boyutunda. Sonuçta hayvanları sürekli dışarı çıkaramıyorum. Toprak görmüyorlar. Bunların da e, taş yemesi gerekiyor. Durduralım. Şöyle bir hayvanlara bakalım hızlıca. Kısa bir video olsun, bitirelim. Evet arkadaşlar, tedaviyi anlattık. Şimdi ballıyı kümesine koydum. Ee, şöyle tavukları da açtım. Ben yokum ama komşular kapatırlar. Ee, horozları açmadım. Hava şu an iyi gibi, birazdan bir bakıyorsun çok kötü oluyor. Esiyor, tepe başı burası. Bu mavicilerden, yeni aldığım mavicilerden bir tanesi hastaydı. Hangisi o? Tanıyamam şimdi, hepsi siyah da. Ee, onun tedavisini yaptım arkadaşlar. üç gün linkospektin iğne vurdum. Ayrıca e, sublemezatin, o değil de onun muadili. Ondan da suyuna kattım. E, baktım düzelmiş. O bayağı ishaldi, bembeyazdı. Düzelmiş. Onu tekrar sürüye saldık. Şimdi e, mantar tedavisi uyguladığım hayvanlara bakalım şöyle. Bu mesela arkadaşlar, yer biraz pis ama kusura bakmayın. Şu ara, arayı da kanatmış, nasıl yapmışsa. Bunda vardı mesela arkadaşlar. Ayaklara odaklanıyorum. Hani görün diye. Böyle parmak aralarında hafif pullanma vardı. Ee, bu tedaviyi bugün ikinci gün uygulayışım. Bir gün uyguladım. Ee, sonuç böyle. Bakın. Gayet temiz. Yani başlangıç olabileceğinden şüpheleniyorum ben. Ee, onu da şuna bağlıyorum. Ezan okunuyor. Bir ara verelim. E, onu da şuna bağlıyorum arkadaşlar. Dışarıdan hayvan getirdim. Gürk getirdim. Gürkün ayağında bayağı var. İster istemez e, onu koyarken, yer değiştirirken diğer hayvanlara dokunuyoruz. E, beş tane mavici getirdik. Yani dışarıdan gelen hayvan o riski barındırıyor. Şu anda sıkıntılı bir durum yok. E, tedaviyi uyguladık. dört gün daha, üç gün daha devam ederim. İşte beş gün, dört beş günde bitiririm. Biraz zahmetli oluyor ama e, içimiz rahat etsin. Ayrıca arkadaşlar ben e, şu kesin çözüm, kesin çözüm muhabbetlerine de pek inanmıyorum. İşte bir, bir tek kesin çözüm. Yok işte çiçeğe kesin çözüm, şuna kesin çözüm. Yani tabii ki fayda e, görülüyor yani bazı ilaçlardan, tedavilerden ama kesin çözüm olayı pek e, mantıklı gelmiyor bana. Evet arkadaşlar, gürkümüz düzgün yatmıyor dedik. O yüzden eşlemeleri tekrar yaptık. Beyazla kelin kızını eşledim. E, tavukları horozları yanına koymuyorum. E, şurada ona folluk yaptım. Yumurtluyorlar zaten bunlar. Ama gürk olan yok. Hintler yumurtluyor, gürk yok.
Ee, yumurtaları yine biriktireceğiz arkadaşlar. İşimizi garantiye alalım. Çok geç çıkım olmasın. Bakın bu da yine bir tanesi. Ama kümes zemini pek temiz değil. O yüzden çok da çekmek istemiyorum. Sadece ayaklarını göstereyim. Görüyorsunuz pırıl pırıl. Yani ee, iki gün önce bu ayaklarda hafif bir pullanma vardı. Ama bir tedavi arkadaşlar. Şimdi tedavide erken teşhis çok önemli. Yani erken müdahale daha doğrusu. Ee, geciktirirseniz iyice hayvanın ayağını sararsa sıkıntı olur. Şimdi bunların gagaları niye kırmızı arkadaşlar? Az önce e, göstereyim, yemiş zaten. Kırmızı pancar verdim. Gagalar ondan kırmızı. Hani kan gibi düşünmeyin. Bu hayvanımız da böyle. Şunu da buraya koydum şimdilik. Barışmıyor. Ee, Şubatlardan tek ferik. Bir türlü barışmıyor. Şimdilik duruyor bakalım. Biraz zahmetli oluyor. Bu arkadaşlar yine Şubatlardan bir tanesi iki iki yüz. Vallahi kremi de sürdük, ayakları temizledik, pırıl pırıl oldu ha. Yani bu da bilmiyorum, e, normalde iki dört yüz olması lazım aslında. Ama kartlığında olur. Dursun bakalım. Güzel, bunların hepsinden umutluyuz. Yani bu sene e, tüm gruplardan, şu an beslediğim tüm gruplardan umutluyum. Bunu zaten çekmiştim. E, ballımızı. Şöyle duruyor. Bakalım arkadaşlar, beyaza bakalım. Beyaza da aynı tedaviyi uyguladım. Ayağın altında bir de bunun hafif bir nasır gibi bir şey var. Ona da bakacağım. Şimdilik duruyor damızlığımız. Eşlemeye devam ediyoruz. Başka arkadaşlar ee, şöyle yumurtalarımız birikiyor. Bakalım yumurtlamışlar mı? Evet, yumurtlamış, yumurtlamışlar. Bunlar dışarıdaydı. Şurada bir tavuğumuz var. Şampiyonun kızı. Bu hemen kaçmak istiyor ama. Bu da burada arkadaşlar. Yani aynı işlemeyi bir daha yapmak zorunda kaldım. Kızım ayağın sıkışır. Çek ayağını. Aynı işlemeyi bir daha yapmak zorunda kaldım. Ya çok geç olsun istemiyorum. Şurada hasta tavuk vardı. Aldım şu. E, Haziranlar yumurtaya geçti. Bu da yumurtaya geçti. Ayvalık'tan gelen. Bakın daha hiç dene, <laughs> denemedim. Yavru almadığım bir sürü hayvan var. Yani eğer Mart grubundan Zonguldaklı'nın kızı. Yani bunların hepsi şu şunda çok iyi olur, bu bununla çok iyi olur. Yani farkındayım ama arkadaşlar hangisine bakayım ben? Öyle iyi olur, iyi olur hepsine bakamıyorum işte. Evet. Bu da en cana yakın horozumuz. Ya bununla bir duygusal bağ kurdum, bilmiyorum. İnşallah. Ha bunun bir tertibini gördük. Hakikaten güzel tertibi var. Ee, inşallah çok güzel çıkar da. Bir, aramızda bir duygusal bağ kuruldu. Yani buna da kıyamam ya. Ama dur kızım, umutluyum bundan. Hepsinden umutluyum.
Evet, şu iki yedi yüz oldu. Bakın taş taşı gelmiyordu. Daha yeni gelmeye başladı. O da çok güzel. Yani bu zaten bu en en geriden gelen ilk şımaran derler. Bir de en son gelişen farklı olur. Genelde iyi çıkar diye bir düşünce var. Maşallah oğluma. Evet, tavuklarımız da iyi. Hayvanlar iyi olunca ben de iyiyim. Neşem yerinde oluyor o zaman. Ama hasta olduğu zaman tadım kaçıyor. Evet arkadaşlar, bakın çiçekli e, horozumuz tamamen iyi oldu. Çiçek miçek kalmadı. Ha bu e, kafasının üstü açık. O da benden kaynaklı değil. Geldiğinde böyleydi. Onu da belirteyim yani. E, provada tüy kaybı olmuş. Gel oğlum gel. Gel. Gel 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 gel. Neşesine bak. Ay maşallah sana. Evet. Buna çok elimi sürmedim. Diğerlerine bulaştırmayayım diye. Burada bir tavuğumuz var. Eşliyoruz. Bekliyoruz bakalım. İşleri bitirdim de video çekiyorum işte. Şu arkadaşlar bakın. Ee, hani soranlar vardı ya. Abi ne oldu? İşi bitti mi? İşi işi bitmedi arkadaşlar. Gayet de neşesi yerinde. Sadece e, suratın sol tarafında. Gel oğlum gel. Gel gel. Sol tarafta hafif baktım bir şey olmuş. E, yaradan kaynaklı. Hemen müdahale ettim aynı yöntemle. İki gün arkadaşlar o işte elma sirkesi, limon, tuz karışımıyla sildim. Anında kurutuyor. Maşallah. Ama zımba gibi ha. Geldiği yerde prova görmüş. Burada da gördü. Yani buna bir linko spektim vurdum. Tedbir amaçlı. Allah iğne batmıyor hayvana. O kadar sıkı. O kadar sıkı arkadaşlar. Yani hayvanın keyfi yerinde. Sıkıntı yok. Prova amaçlı aldık diye hayvanı da pert etmiyoruz. Evet. Kart horozumuz burada. Kollu horozumuz. Ya şu iki kardeş az önce ben e, diğerlerinin bakımını yaparken böyle bir tutacak gibi oluyorlar. Bir kaçıyorlar. İnşallah sıkıntı olmaz. Ama bunları da kapatmak istemiyorum. Daha erken. Bunlar olabildiğince gezsinler diyorum arkadaşlar. Zaten bir tanesini garanti olsun diye kapattık. O iki üç yüz elli. Bunlar dışarıda duracak. Durabildiği kadar. Şunları da göstereyim. Videoyu bitirelim. Burada flaşı yakacağım. İçerisi karanlık oluyor. Evet. Flaş yandı. Bunlar da böyle arkadaşlar. Nisanlar. Kilolarını söylemiştik zaten geçen sefer. Bakın yemlerine koydum. Kırmızı pancarlar duruyor. Yesene oğlum. Yemişler gerçi hep. Gagalar kırmızı. Burada duruyor bizim malzemelerimiz.
Şunu hiç göremedik. Göreceğiz ama. Bunun dengi yok. Üç buçuk. Bunu da göreceğiz arkadaşlar. Hepsini aynı tedavi uyguladım. Ayaklarını temizledim, ilaçladım. Hızlı hızlı gidelim. Evet. Tüyü bozuk. Adı tüyü bozuk kalacak bunun da en sonunda. Gel oğlum gel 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 gel. Maşallah sana maşallah. Evet bu da böyle. Yemlerini doldurdum arkadaşlar. Sularını temizledim. Su kaplarını. Bir tanesi de burada. Maşallah. Güzel. Hepsi güzel. Tabii ki güzel dediysek de yani <laughs> abartmıyoruz. Şöyle iyi böyle iyi demek, demek için erken. Daha görmedik. iki üç dakika üzerinden. Gel oğlum gel. iki üç dakika üzerinden atıp tutmaya da gerek. Arkadaşlar kimseye hayal satmıyorum. Tamam mı? Kimseye hayal satmıyorum. Hayal pazarlamıyoruz. Elimizdekiler bunlar. Umutluyuz. Geçen yıla göre gerçekten e, bir hayli yol aldık. Ha içlerinden böyle e, star dediğimiz cinsten çıkar mı? Kaç tane çıkar? Orasını zaman gösterecek. Ama ben şuna bakıyorum. Yani insanlar yıllardır bu işin peşinde olanlar var. Damızlık takibi yapanlar büyük emek veriyorlar. Onlar da bile böyle çok üst düzeyler sayılı çıkıyor. Haliyle çok da fazla böyle hemen bir senede çok aşırı büyük beklentiye girmeye gerek yok. Önemli olan hayvanın gözümü doyurması e, ve gittiği yerde beni mahcup etmemesi. Yani e, hayvan bu sonuçta. Galip gelebilir, kaybedebilir. Ama onuruyla olsun. Ne olacaksa onuruyla olsun. Evet arkadaşlar bu videoyu burada bitiriyorum. Kendinize iyi bakın diyorum. Görüşmek dileğiyle. Her şey gönlünüzce olsun.